Evet değerli izleyenler, bugün İstanbul'dayız, Taksim'deyiz. İstanbullulara Ekrem İmamoğlu'nu soruyoruz. İstanbul'u soruyoruz. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u yönetebiliyor mu diye soruyoruz. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler diliyorum. Abi merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Abi Bursa'dan İstanbul'a geldik.
Evet.
İstanbul'u soruyoruz. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u yönetebiliyor mu diye soruyoruz.
Şimdi e, siyaset biraz hani çok fazla konuşulacak bir şey değil ama e, bir Mansur Yavaş mı?
Evet.
Evet, ama İmamoğlu eksik kaldı diyorum.
Neden eksik kaldı diyorsunuz?
Yani şu anda hani belki de vaat ettiği şeyler ya da konuştuğu şeyler boş çıktı diyorum bence.
Erken değil mi abi sizce?
Ya erken ama hani kaç sene daha beklememiz lazım?
Daha bir sene oldu abi.
E, e, şey için de Mansur Yavaş için de erken o zaman.
Evet.
Ama o e, orada oturduğunu ispatladı. Ha, çalışıyor ya da en azından o koltuğu doldurdu.
Çalışıyor diyorsunuz. Anladım.
Şimdi makamlardaki koltukları doldurabilmek için hani insanların bir şey göstermesi lazım. Ben eksik kaldığını düşünüyorum. Ha A ya da B partisine olarak konuşmuyorum. Mesela aynı partiden Mansur Yavaş'ın doldurduğunu söylüyorum.
Anladım. Anladım. Tabii anladım anladım. Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Ben aşağı yukarı dört aydır buradayım. İstanbul'un her tarafı güzel ama tabii Taksim bir ayrı, Beykoz bir ayrı. Beykoz duruyorum ben kendim zaten.
Evet.
Olabilir.
Peki beyefendi, İstanbul nasıl yönetiliyor sizce?
Bence süper. Beğenmeyenler utansın. Yani yapacak bir şey yok. Hizmeti görüyorum.
İstanbul'da?
Gördüğüm için de böyle konuşuyorum.
Bence gayet iyi yönetiliyor şu anda.
İyi mi diyorsunuz?
Evet.
Neyi beğeniyorsunuz, neyi beğenmiyorsunuz ya da beğenmediğiniz şeyler var mıdır?
Ya beğenmediğimiz tabii ki şeyler var ama şu an için iyi gidiyor sanki, bilmiyorum.
Evet. İyi gidiyor.
Aynen.
Sizce hanımefendi?
Bence de güzel yönetiliyor yani.
Mesela ne, ne değişti İstanbul'da? Ekrem İmamoğlu'ndan sonra neler değişti?
Ya insanların birbirine karşı saygısı değişti. Hareketleri değişti daha çok.
Evet.
Daha hoşgörülü oldular yani.
Evet.
Kaba davranmıyorlar birbirlerine daha çok.
Evet. Hanımefendiye de soralım.
Çok iyi yönetiyor. Bir yıl içinde hayatımızda her türlü yardım şeyler ne daha güzel oldu.
İstanbul'da yaşamıyorum. Urfa'da yaşıyorum yani.
Urfa'da yaşıyorsun.
Evet, İstanbul'da çalışıyorum yani öyle.
İstanbul'da çalışıyorsun.
Evet.
İstanbul nasıl yönetiliyor sence?
Yani yani güzel yani yani öyle yani güzel yönetiyorlar yani.
Belediye başkanı nasıl yönetiyor? Evet.
Yani korona bitsin güzel olur da bizim için de güzel olur yani.
Evet.
Yani Türkiye çok güzel yeri yani öyle.
Anladım.
Yani sıkıntı yok. Korona bitseydi güzel olur yani. Bizim için korona yani önemli.
Anladım. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sizlere rica ederim.
İstanbul nasıl yönetiliyor? Ekrem İmamoğlu'nun çalışmalarını beğeniyor musunuz?
Evet, kesinlikle.
Nasıl mesela? Neyi beğeniyorsunuz?
Ya daha iyi, daha şeffaf olduğunu düşünüyorum mesela eskiye nazaran.
Evet. Neler değişti mesela İstanbul'da?
Şeffaflık çok önemli bir şey. Mesela kreşlerin yapılması güzel bir şey. Bir farklılığın geldiği, ulaşımın biraz daha farklı olması, metroların e, yeni metro hatları herhalde yapıldı.
Yapıldı, evet.
Daha doğrusu eski yapıldı da yarım bırakıldı. E, devam edildi, bitirildi.
Devam edildi, evet.
Güzel şeyler bunlar.
İstanbul nasıl yönetiliyor? Ekrem İmamoğlu'nun karnesini e, on üzerinden kaç verirsiniz?
on veririm.
on verirsiniz.
Evet. İmamoğlu'yu beğeniyorum. Sağ olsun çabalıyor. Ama bazen e, önü ister istemez kesiliyor.
Neden kesiliyor sizce?
Ya neden kesiliyor? Yani bazı şimdi çok şey yapmak istiyor aslında. Ama iktidar savaşı var burada. Evet. Sıkıntılar bu. Ya iktidarda olan beğenmiyor C H P'yi ya C H P beğenmiyor onları. Bu çatışma maalesef zararı da, en büyük zararı da halk görüyor. O yüzden e, ben İmamoğlu'yu beğeniyorum ve inşallah yolu açık olsun.
İsterim ki hep böyle gitsin.
Belediye her türlü hizmeti yapar. Yani bu ülkemizde Müslüman ülkelerde hep ayrımcılık vardır. Bunu doğru konuşmak lazım. Önemli olan ne biliyor musun? Milletin ve devletin birlik ve beraberlik için olması lazım.
Birlik beraberlik için çalışması.
Yok o gelmiş önünü keseyim, bu kesmiş önünü keseyim. Böyle giderse bu ülke mehter marşı gibi iki adım geri gider.
Ekrem İmamoğlu'nun önünün kesildiğine mi inanıyorsunuz?
Ya bazı, çünkü ben canlı olarak seyrediyorum.
Evet.
İ B B'nin meclis konuşmalarını seyrediyorum. Önünü kesiyor. Bir provokatör yapıyorlar orada. Bu gerekmez. Çünkü bu yirmi milyon insan yaşıyor burada. Ama onlar iyi yaptığını sanmasınlar. Çünkü halk her şeyi görür artık. Bugün bir sosyal medya var Türkiye'de. Evvelde tek medya vardı. Herkes bir şey görüyordu ama şimdi her şeyi görüyorsun. İstanbul dünyanın en büyük bir merkezidir.
Evet.
Yani New York'muş, Tokyo'ymuş, Londra'yı kastetmeyelim şimdi bu konuda. İstanbul'da varsa yirmi milyon, biz yirmi diyoruz, yirmi beş de vardır.
Tabii.
Ama İstanbul'da yirmi beş milyon bu ülkeyi bu İstanbul kaldırmaz. İstanbul'un hakkı on beş milyondur. Ne suyu kaldırır, ne elektriği kaldırır, ne altyapısı kaldırır. Böyle bir yapılaşma, TOKİ'miş, MOBİ'miş hep İstanbul'a girerse, konutlar yaparsa o doğu boşanır. Doğu da boşandığı zaman köy hayatı biter. Köyde biterse devlet biter. Savaşlarda önemli olan tarımdır, hayvancılıktır ve yeraltı su kaynağıdır.
Evet.
Bunları yok edersen savaşı kazanamazsın.
Yok ediliyor mu şu anda abi?
E şimdi Türkiye'de şimdi yapılan ormanların yakılması, doğanın katledilmesi yağmuru da yok ediyor. Çünkü yağmur ormanı çeker. Binalaştı, binalaştı, binalaştı. Yağmur yağıyor mu? Şu
Yağmur da yok, kar da yok, evet.
bin dokuz yüz yirmilere bakan, bin dokuz yüz otuzlara bakanın ilk kar yağan yer İstanbul'du, Taksim'di.
Tabii Taksim.
E, gittikçe çöküyor çünkü. O kar ne kar yağar ne yağmur yağar. Hiç ağaçlık var mı buralarda? Bir gezi, gezi parkı var, orayı yıksalardı. Burada insanlar yürüyemezdi kardeşim. Çünkü oksijen, karbondioksit yaşamazsın bu ülkede.
Dün gittim bilet alacağım, Çile'de çıktım. Normal bilet yedi lira olmuş. İstanbul kart on lira olmuş.
Evet.
E nasıl geçineceğiz? Yani neresi bunun neresi?
Nasıl? Memnun değil misiniz?
Ne, ne, ne memnun olalım? üç beş, üç bin beş yüz lira olan bilet şimdi yedi lira olmuş. Yazıyor zaten İstanbul şeyin yüzünden yedi lira.
Peki.
Geçinemiyoruz, çalışamıyoruz, iş yok, gücü yok, yardım yok.
Herkes sıkıntıda şu anda.
Herkes sıkıntıda. Şurada beş katlı yerimiz var. beş altı aydır kapalı.
Evet.
Hiçbir şey yapamıyoruz.
Şimdi biz Taksim'de dolaşıyoruz. Zaten Türk bulmak zor. Bütün Taksim'de dolaşanlar hep Arap.
Taksim'in merkezi öyle.
Evet. Burası öyle.
Gerisi değil. Evet öyle.
Taksim merkezi öyle.
Evet.
Ama daha önce vardı yani, insanlar vardı. Türkler dolaşıyordu. Pandemiden sonra herhalde yok şu anda.
Önce vardı canım. Önce bu pandemiden sonra olmadı işte. Millet hepsi.
Evet. Ekonomi de yok yani.
Ekonomi yok, iş yok, güç yok. Adam hiç olmasa olan da harcamak istemiyor. Evinden oturuyor.
Anladım.
Vallahi biz çalışıyoruz. Bir ekmeğe muhtaç olan insanlar var ya. Bir ekmek evine götürmeyiz. Siz de biliyorsunuz.
Evet.
İstanbul'da biz yabancıyız burada.
Yabancı.
Azerbaycanlıyız, evet.
Nasıl İstanbul nasıl abi?
İstanbul güzeldi kardeşim. İstanbul e, valla biraz ekonomi sosyal zordu.
Evet.
İnşallah hastalık biter.
Evet.
İnşallah başka zaman hastalık bitsin. İnşallah turist çok gelecek burada, fazla gelir.
Burada yaşıyor musun şu anda abi sen? Evet.
Evet, burada yaşıyoruz biz.
Burada yaşıyorsun.
Evet.
Nasıl Ekrem İmamoğlu? Nasıl çalışıyor mu? Büyükşehir Belediye Başkanı.
Ekrem İmamoğlu çok e, iyi insandı. Çok önce de e, arkadaşlar söylerdiler ki bu inşallah bu gelsin.
Evet. Evet.
İnşallah biraz e, ekonomi sosyal biraz iyi olur burada.
İyi olur inşallah. Evet.
E, iyi olur inşallah burada.
Size soralım.
Ben Siz ne dersiniz?
Farsi, Farsi mi? Ne
Biz de Bursa'dan geldik.
Hoş geldin.
İstanbul'dayız bugün. Hoş, Hoş bulduk. Ee, İstanbul nasıl yönetiliyor?
İstanbul
Yönetiliyor mu ki?
Yönetilmiyor mu?
Yönetiliyor mu sizce?
Biz soruyoruz.
Bence yönetilmiyor.
Görüşlerinizi alıyoruz.
Bu yönetilmekse eğer bence değil.
Neden böyle söylediniz?
Yani ekonomik krizler, ülkenin şu anki durumu, yani İstanbul'un şu anki durumu.
Evet. Belediye yapabiliyor mu? Yönetebiliyor mu İstanbul'u?
Ha, Ekrem İmamoğlu mu?
Evet.
Ya bilmiyorum.
Kısaca söyle diyelim.
Çok açıkçası o konuda değil ama bence Türkiye'nin genel yönetimi açısından bir sıkıntı var. Ben öyle düşünüyorum.
Sıkıntı var diyorsunuz. Siz ne dersiniz?
Vallahi ben bir şey demiyorum, demeyeyim abi çünkü o konularda hiç değilim. Yani öyle bir bilmiyorum ki.
Değilsin. Siz de vlog mu çekiyorsunuz böyle Taksim Meydanı?
Aynen biz
Evet, biz de şarkı
Evet.
<clears throat> biz müzisyeniz abi.
söylüyoruz.
Evet, sıradaki parça ne?
Müzik çalıyoruz.
Sıradaki parça ne? Hep beraber söyleyelim.
Sıradaki parçamız o zaman bildiğimiz yerden sana ne gelsin o zaman.
Şöyle bildiğimiz yerden söyleyin. Evet.
Ölüyordum sandın ya, hep üzerine alındın ya, senin için mi yandım la? Sana ne sana ne, düşüyorsun gözlerden, biliyorsun hiç sevmem, artık komik gelmem, bana ne bana ne.